Herkese merhabalar arkadaşlar. Ee, turnuva bonus ödüllerini alacağız. beş yüz taş vereceğiz. Çok güzel ödüller var. Biliyorsunuz klasik turnuvalarda on beş galibiyet alınca beş yüz taş vermek lazım. <laughs> Geçen turnuvada unutmuştum videosunu çekmeyi ve saat on birde ödüllerim silindi. Çok sinirim bozuldu. Ama bu turnuva unutmayacağım demiştim. Evet, bu turnuvada da e, unutmadan videosunu çekeceğim. Şimdi sandık açarak başlayalım. Ondan sonra da turnuva ödüllerimizi alırım. Çünkü çok güzel sandıklarımız var. Hadi bakalım. Şimdi bir önce şunlara bir bakayım. Neler max? Evet, bayağı max şey var. Bir kere şundan kullanalım. Bu max sonuçta. Ne kullanırız belki ileride. Yani hadi şifacıya verdim yüz doksan tane. Maksat yer açılsın. Haydi bakalım, en basit sandıktan başlayalım. Videomuzda sandık açma videosu olsun. Belki bir maç atarız sonda. Bir kupa maçı atarız. Vay, güzel. Ver oradan yirmi bin altın. Heh, bu hiç sevmem ya. Kullanmam ben bu kartı. Bakalım buradan ne veriyorsun? Havan bomba kulesi. Ne kadar sevdiğim kartlar ne kadar. Neyse biz evet. Buradan şampiyonumuzu alalım. Okçu kraliçemiz max zaten. Buradan da alacağımız kart İskelet Kral. Güçlü malzeme geldi. Niye İskelet Kral dedim arkadaşlar? Çünkü İskelet Kral bir tane oldu mu o da artık kitapla max hale gelecek. Şuna da anahtar veriyorum. Mezarlık nedir ya? Evet. Yani videoya kötü başladık ama inşallah turnuva ödüllerinde güzel ödüller alacağız. Ee, beş yüz taşı hak ediyor o ödüller. Geçtim arkadaşlar turnuvanın bonus ödüllerine beş yüz taş vereceğiz. Turnuva nasıl geçti derseniz, turnuva iyi geçiyordu aslında. Resimde koyarım hatta. on iki sıfır geldim. Efsane bir şekilde başladık. Ama ben muhafızlar destesinde zehir değil alev topu almıştım. Çok özledim eski versiyonunu. Eski versiyonla oynamak istedim. on iki sıfır geldiğim yerde tek korkum vardı mezarlık. Çünkü gerçekten alev toplu destem ok da olsa varil de olsa mezarlık destesine cevap veremiyor. Neden diyeceksiniz. Yani tank kartı diye mesela Valkür koyuyor. Hani direkt öldüremiyorsunuz. Şeyle çekmeniz lazım. Ee, Goblin kafesiyle veya işte cızbızlarla, şok birliğiyle yani. E, şok birliğini mezarlığa atıyorsunuz. Zehir koyuyor. Gene çaresiz kalıyorsunuz. Oku bütün iskeletler çıkınca atayım diyorsunuz. E, iskeletler vurduğunu vuruyor zaten. Her seferinde hasar alıyorsunuz. Ama altı yüz, ama yedi yüz, ama sekiz yüz, bazen bin sürekli hasar geliyor. Ve bana üst üste iki tane mezarlık attı. Gidiyor yavru ejderhayı köprüden atıyor.
E ben yavru ejderi kesebilecek kartım yok. Hani mega dal kavuk olsa kesersiniz ama e, uçan makine attığınız zaman yavru ejderha uçan makineyi de alıp gelip kuleye vuruyor. E, bu yandan da mezarlıkta iskeletler çıkıyor. Yani anlayacağınız moralim bozuldu. Ben de bıraktım geri kalan haklarımı. E, diğer mağlubiyetimi de golem destesine aldım. Aynı şekilde e, golem destesi normalde yeniyordum ben. Ama yenemememin sebebi adam fırınla <laughs> almış. Yani çok ilginç gerçekten. Fırınla golem destesi. Ben de fırına alev topu atınca gece cadısını e, ve yavru ejderhayı öldüremediğim için oradan avantaj sağladı. E, zaten iki tane üst üste mezarlıkla moralim bozulmuştu. Golemle de yenilince bıraktım, devamında oynamadım. Keza Elitberk hesabında da aynı şekilde. Orada da galiba e, orada da on bir sıfırla geldim. Sonra üst üste iki ya da üç kere yenilmişimdir. Ona da bakarız zaten. Neyse, bizim için önemli olan sonuçta bonus ödülleri almaktı. Hani ben böyle işte otuz galibiyete çıkacağım vesaire falan diye hiç uğraşmadım. Belki ilerleyen dönemde bir vakit bulursam denemek isterim o galibiyetlere çıkmaya. Ama onun için e, gerçekten böyle kafama yatkın, işte her desteğe cevabı olan bir deste almam lazım. E, bakarız ileride. Hadi geçelim bakalım bonus ödüllerine. Bu arada bonus ödüllerine bakalım. Evet, klasik bonus ödülleri. Tabii ki efsane sandığımız var. Bayılıyorum bu sandığa. Şampiyon çıkar buradan. Ha, anahtar verecek. Anahtar kullanırız. Tamam. Şöyle yapalım. Hemen kullanalım bir tane şuradan. Aç abi sekiz saatliği. Veriyormuş bir tane şampiyon. Nerede? Bizim şampiyonlar ne alemde bu arada? Ee, şampiyonlar. Aynen şu max olabiliyor. Hmm, İskelet Kral çık. Bak İskelet Kral çıksın. Aynen. Sonra bu ikisi kitaplarla max olabiliyor. Bir Pass Royale alırız. Oradan da e, maxlarız ama büyük ihtimal Altın Şövalye'yi maxlarım ben. Tamam. Para da harcayabiliriz hatta. beş yüz binimiz var. Bakalım. Yaparız bir şeyler. Hadi şu ödülleri alalım. Ver abicim beş yüz taşı. Tamam, kabul et geç. Çok güzel. Ver bize ödülleri. Max zaten. Bu da max. Tamam, bu da max'mış. Ha, bu değilmiş. Zaten X Y'yi oynamam. X yayını sevmiyorum. Allah'tan benim destelerimde anti desteler X yayına. Güzel. Joker kartı yerimiz var. Buradan da altın yağar mısın bize? Minyon yığmadı. Barbar'dan altın geldi. Koçbaşımız max değilmiş. Aslında bunları tamamlamak lazım ya. Bunları var ya bas, basıp basıp şey yapayım. Evet, en güzel sandık bu. Bayılıyorum şu sandığa. Ver abi, ne veriyorsan ver, kabul. Tamam, bu da çok güzel. altı tane oradan. Vay, Joker kartımız da max oldu, efsanevi. Tamam, buradan bunu alacağız. Yıldız puanı gelir. Tabii ki yıldız puanı gelsin. Gene yıldız puanı. Gene yıldız puanı. Tabii ki yıldız puanı devam. Efsanevi yani çok da şey değil benim için ya. Ne geldi?
Kıvılcım oynar mıyım? Aslında var ya, basabiliriz ya Kıvılcım'a. Neyse biz şimdilik altın alalım. Nasıl Joker kartımız falan çok. Evet, buradan İskelet Kralı seçeceğiz. Ver İskelet Kral. Abi arkadaş oyun şaka ya. Gerçekten şaka bu oyun. Yani çok enteresan değil mi arkadaşlar? Yani gidiyor mesela Okçu Kraliçe istiyorum. Sarı saçlı istiyorum. İskelet Kral veriyor. Şimdi İskelet Kral istiyorum, vermiyor ya. Ne yapıyorsun arkadaş? Tele şeyin mikrofonundan <laughs> beni mi algılıyorsun? Ver güçlü madenci ver o zaman ya. Ver güçlü madenci ver. Sarı saçlı zaten kitapla maxlayacağım. Ekstradan şey yapmama gerek yok, toplamama. Ver abi anahtarımızı da on bin. Ver hadi şuradan bir. Bir mucize yap. Şampiyon ver buradan. Aha vallahi doldurduk şeyi. Vermedim. Bir kere çıkartmıştım galiba arkadaşlar hani. Bir kere çıkartmıştım. Şöyle yapalım. Ne yaptık şimdi durum? altı yüz yirmi bin. Güzel, iyi birikmiş. Tamam. Şunlara bir bakalım. Bunlar güzel harcanabilir hale gelmiş ya. Vallahi. Peki kartlarımızda nelerimiz var? Mesela neye harcayabiliriz? Yeni bir tane deste düşünsek. Bakın şimdi harcamayayım. Bir elektrodev destesi yapalım. Bu sezon çok popüler olacak elektrodev. Bir elektrodev destesi yapalım. Orada harcarız. Tamam, şu Elit Berk'e girelim. Çünkü Elit Berk'te de alacağız ödülleri. O hesabı da geliştirelim ya. Aynı şekilde senin de kesin anahtarın max'tır. Evet. Şöyle ver abi buna anahtar. Oo, Valkür. Valkür çok iyi ya. Bir şey diyeceğim. Şuradan şu felaket kulesini falan bir geliştirsek süper olur ya. Şuradan da yarasayı artık ver abi altı yüz kırk dört tane. Yarasa da yükseltilebilir olsun. Belki kullanırız yani. Ok da yükseltilebilir vaziyette. Tamam. Evet, buna bakalım. Burada ne yapmıştık? Ha, bakın burada daha iyiymişim. Ee, burada da Elit Berk'te yine aynı desteli bu arada. Yani gene muhafızlar ama alev toplu aldım. Ee, burada da kaybettiğim bir tanesi mezarlıktı. Ya mezarlık <laughs> gerçekten nefret ediyorum ya. Şurada dedim mezarlıktan. Ya bir şey diyeceğim. Benim destem sürekli nerf yiyor. Bakın sarı kafa beş yüz vurur diye böyle bir e, özdeyiş bir söz oluşturdum ben. Sarı kafa beş yüz vuramıyor artık ya. Yani arkadaş niye her güncellemede benim destem sanırsın bütün şeyde ilk on bindeki oyuncuların çoğusu kullanıyor. Acayip bir deste süper falan değil ya. Her güncellemede nerf yiyor arkadaş. Bir güzel deste yapmıştım. Yaşlı cadı ilk çıktığında yaşlı cadıyı almıştım. Yaşlı cadıya nerf getirdiler. Tamam eyvallah dedik.
Bir ara büyülere nerf getirmişlerdi. Büyüleri bende zaten oklar ve şey alev topu vardı. Ona da tamam dedik. E daha sonrasında Goblin kafesine getirdiniz ya. Yeter, Goblin kafesine geldi. E domuzlara geldi. Sürekli benim deste nerf yiyor. En sonunda başardılar, barbar varildi. Yani bir şeye getirmedikleri kaldı. Muhafızlar. Onu da yapacaklar bak. Muhafızlar ilk çıktığında güçlüydü. O böyle şey hatırlıyorum böyle. Ona getirmişlerdi ama hani ben benim bahsettiğim son bir yılda gelen güncellemeler. Bir bakın arkadaşlar. Benim deste sürekli bir nerf alıyor. Ya ulan bu, bu deste efsane bir deste değil ki. Niye sürekli nerf alıyor anlamadım. Neyse. Şimdi buradan da güzel ödüller gelecek. Tamam. Bu hesabımız için de iyi olur. Verdik beş yüz taşımızı. Güzel joker kart. Evet, jetonum max çünkü takaslayamıyorum arkadaşlar. Takaslayacak şeyim yok. Kartım yok. Hadi iskelet sürüsü. Korumalar olur bak. Korumalar iyidir. Güzel. Sevindim korumalara. Tamam. Buradan da aldık. Abi şuradan bir Valkyrie, bir felaket kulesi çıkarsak. Hadi be. Hadi be. Bak bu da çok iyi. Hadi çıkardık. Çıkaramadık. Domuzları kullanmayacağım bu hesapta. Tamam. Hadi bakalım. Güzel biriksin. Tamam. Onu tomruğa veririz. Abi niye böyle ya? Ver o zaman. Hiç alakasız ya. Hiç kullanmayacağım. Çok saçma kartlar ya. Ver barbar ver bari. Abi niye böyle yapıyorsun oyun? Hadi ya. Gerçekten şaka gibisin. Ne alacağım ki ben burada? Ver mezar taşı ver. Ver iskeletleri ver. Hiç alakasız kartlar. İnanılmaz kötü. Hadi bari kütük ver buradan. Kütük istiyoruz. Ver kütük. Abi kütük de vermedi. Biz prenses kitapla maxlarız diyorduk. E ver prenses ver. Lan beş yüz taş verdik bari. Güzel bir şeyler falan bekliyordum ya. Hadi buradan bari. Buradan bari iskelet sürüsü falan ver. Bir tane efsanevi at mesela. Oklar iyi bak. Tesla kötü. Domuzlar berbat. Dart belki olur. Atıcı istemiyorum. Ayna hiç istemiyorum. E ne olduk şimdi? Bir bakalım. Bu ana destemizde hiç yükseltebilir bir şey yaptık mı? Şu felaket kulesine basalım. Ne verdiyse. Kitabı buna kullanmam. Kitabı son seviyede kullanacaksınız arkadaşlar. Mantıklı olan o. Şu iskelet sürüsüne bir şey verebiliyoruz mu? altı tane. Geç bunu takaslayarak yükseltiriz. iki tane buna verebiliyormuşuz. Tamam. Onu da verdik.
Ben burada da bait oynayacağım ya. Bu hesapta bait oynamak istiyorum. Arkadaşlar turnuva ödülleri böyleydi. Umarım hepiniz e, hani güzel ödüller almışsınızdır. Yani ben genelde işte on beşe geldiğim zaman vermeyi seviyorum. Hani böyle bütün ödülleri almış oluyorsunuz. Ama hani şuradaki sandık için buradan çünkü şampiyon alıyorsunuz ya. Max seviyeyseniz tabii. E, mutlaka bence beş yüz taş verin. Çünkü beş yüz taşa şampiyon alıyorsunuz. Böyle güzel ödül şeye sandık açılımı yapmıştık. Bayağıdır şeyde sandık açılımı videosu gelmiyordu. Bir iki yorumda da gördüm ben böyle. E, sandık açılımı videosu gelsin diye. Güzel oldu. Bundan sonra kupa kasmaya devam ederiz. Tabii ki bu hesapta değil. Kendi ana hesabımıza devam ederiz. Elektro dev destesi denemek istiyorum. Burada altın biriktirdik. Onu da öyle hallederiz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanala abone olursanız sevinirim. Videoyu da beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın diyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.